Uf. Bu ne ya? Bu nasıl bir koku? Sirke mi bu?
İyi misin?
Evet. Sayende. Tabii sirke kokusunu saymazsak.
Yakınma hemen Şükret haline.
Doğru.
Gel.
Etmem gerek. Ah.
İyi misin?
İyiyim. Belli ki epey uğraşmışsın benim için. Gerçi sabaha kadar başımda beklemene gerek yoktu ama.
O kadar uzun boylu değil. Uyuyakaldım sadece.
Yaşlanıyorsun Ali Yüzbaşı. Çok teşekkür ederim.
Ne demek? Sayende bir operasyon daha başarıyla sonuçlandı. Evet. Şimdi söyle bakalım. Orada ne işin vardı?
Verdiğim sözü tutmaya çalışıyordum. Füzenin yerini öğrenmeyi.
Onu ben de biliyorum Nadia. Benim öğrenmek istediğim şey orada ne işin vardı, oradaki insanlarla ilişkin ne? Türkiye'ye nasıl geldin bu halde?
Sorguya çok hızlı başladın yüzbaşı.
Hemen su koyuverme bence. Daha yeni başlıyoruz.
Yalnız benim dışımda sorgulaman gereken insanlar da var. Sana söylemiştim. Biri yapacağınız operasyonu onlara önceden haber vermiş olmalı.
Nadia, peki bu biri hangi ismi haber taşıyor? Hala bana Mithat Sargon'u tanımadığını söylemeyeceksin değil mi? Nadia.